12 Haziran Yatırımcının Gündem notlarına hoş geldiniz. Dün jeopolitik olarak önemli gelişmeler yaşandı. Özellikle Çin-ABD gümrük tarifeleri için çerçeve anlaşma haberi gelmişti fakat detaylar bekleniyordu. Amerika-Çin arasında nadir toprak elementleri ve öğrenci vizesi anlaşmasında uzlaşıldığını aktarmışlardı. Fakat dün Trump diğer yandan %55 gümrük vergisi uygulayacağını da söyledi. Bununla tabii henüz karşılıklı imzalar atılmadığı için yatırımcılar buradaki belirsizliği olumsuz yorumluyor, böyle değerlendiriyor. Tabii Orta Doğu'da da önemli gelişmeler oldu. Amerika Irak'taki görevli personelini çekme kararı aldı, bunu duyurdu. Trump diğer yandan İran'ın nükleer silah geliştirmesine izin vermeyeceğiz diyor bir yandan da ve Amerikalı kaynaklar İsrail-İran arasında bir olası bir gerilimi işaret ediyor. Tüm bunlar tabii ki güvenli liman varlıklarına, yani altın gibi varlıklara talebi arttırdı. Dün bir jeopolitik gerilim olmazsa diyerek altın beklentilerimi söylemiştim. Tabii bu gelişmelerle altın bugün %1'lik yükselişle haftalık zirvesini gördü ve ons başına 3383 dolarlara çıktı. Petrolde de artış oldu. %4'e yakın bir artış oldu. Fakat bugün petrolde geri çekilmeler var. Bitcoin de bu haberlerden olumsuz etkilendi. 106.970 civarında seyrediyor Bitcoin fiyatı. Burada da volatilite yüksek. 106.000 seviyesi aşağı kırılmazsa ben Bitcoin'de olumlu seyri devam etmesini bekliyorum. Dün CPI verileri geldi bir diğer yandan. Aylık olarak yükseliş var fakat beklentilerin altında. Yıllık olarak %2.4'e yükseldi. Beklenti %2,5'tu. Aylık bazda da %0.1'lik bir artış var ama beklentilerin yine altında %2.8 seviyesinde sabit kaldı. Piyasa Eylül'den önce bir faiz indirimi beklemiyor. Eylül'deki faiz indirimi beklentisi de %60'lara çıkmış durumda şu an için. Bugün 3.30'da bir veri geldi. üfe üretici fiyat endeksi PPI geldi. Çekirdek aylık %0.1 ile %0.3'lük beklentinin altında kaldı. Manşette de %0.1 geldi. Bu da buradaki beklenti de %0.2 idi. Bu da beklentilerin altında geldi. Bu tabii ekonominin burada soğuduğuna bir işaret. Diğer yandan işsizlik verileri geldi. İşsizlik verileri de beklentilerin üzerinde. İş gücü piyasası gevşiyor. Enflasyonda geri çekilme var. Bu durumda tek bir iş kaldı. Fed'e Powell'dan bir faiz indirimi gelmesi bekliyoruz. Dün endekslerde hafif bir geri çekilme vardı. Tabii piyasa öncesi işlemlerde de biz geri çekilme görüyoruz. Hafif bir negatif seyir devam ediyor. Genel olarak enerji ve savunma sektöründe olumlu yönde etkiler görüyoruz. Bir de kuantum, Jensen Huang'ın yaptığı açıklamadan sonra yükselmeye başlamıştı. Fakat kuantum hisselerinin hala daha karlı olmadığını bilerek yatırım yapmakta fayda var. Kanalımda buna sadece kuantuma özel bir video hazırlamıştım. Uzun bir video. Onu da izleyebilirsiniz. Bir haber de Boeing'den var. Belki hatırlıyorsunuzdur. Geçtiğimiz günlerde burada bir swing trade başlattığımı söylemiştim. Suudi Air India kazası oldu ve bundan sonra da hisse satış baskısı görüyor şu anda. Fiyat hareketlerini burada da takip edeceğiz. Herkese bereketli bir gün dilerim.